İstanbul'daki derbiler gibiydi yani. Büyük bir coşku vardı, bir heyecan vardı. Malatyasporlu Büyük Metin ve Hasan'ı getirdim, bizim takımda oynattım orada. Turan Emek Lisesi'nin sahasında. Büyük Metin, Galatasaraylı Büyük Metin. Yani şu dönemle kıyaslamam imkansız yani.
Neydi? İlk sorduğumda aklına gelen böyle gerçekten senin kalbinde güzel yer etmiş bir anın var mı?
Malatyaspor ilk maçına çıktığım gün yani Malatyaspor'a transfer oldum. İlk maçım Konyaspor maçı. Konyaspor'da da Büyük Mehmet oynuyor. Milli takımda oynuyor. İlker Tolon Hoca bana dedi ki ne oyna ne oynat dedi. Orta saha oynuyorum. Mehmet'in üzerine oynuyorum. O dönem maç bir sıfır galiptik. bir bir oldu. İkinci yarı bir korner atılıyor. İleriye doğru gittim. Uçarak kafayı vurdum. Top direkten kaleci parmaklarının ucuyla tekrar kornere attı. İkinci bir korner. Top geldi. Voleyle vurdum. Kaleye girdi ve maç iki bir aldık. Galibiyet primi olarak da bir pantol, bir kazak var.
<laughs>
Bir gün sonra gittim onları aldım. Unutamayacağım en güzel anılardan biri bu yani.